Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Ya demokrasiyi kullandığımız bir yazılım gibi güncelleyebilseydik, politik kararları anlık, gerçek verilerle optimize edebilseydik? Bugün masaya yatırdığımız konu da tam olarak bu. Yapay zeka destekli bir demokrasi vizyonu. Evet, kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor biliyorum. Ama ya gerçekten geleceğin yönetim şekli bu olursa? Gelin birlikte bakalım. Aslında her şey şu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Yapay zeka, günümüz demokrasilerinin omuzlarındaki onca yüke bir çare olabilir mi gerçekten? Hatta onu kurtarıp çok daha ileri bir noktaya taşıyabilir mi? İşte incelediğimiz kaynak metin bu soruya oldukça iddialı, hatta cesur bir evet diyor. Peki tamam, bu yeni vizyon neden bu kadar önemli? Bunu anlamak için önce bir adım geri atıp şu anki sisteme, yani geleneksel demokrasinin o bildiğimiz sınırlarına bir bakmamız lazım. Hani neden bir değişime ihtiyaç var ki? Şimdi karşımızdaki tablo aslında durumu çok güzel özetliyor. Sol tarafa bakın, bildiğimiz, alıştığımız hikaye. Birkaç senede bir sandığa gidiyoruz, kararlar genelde yukarıdan aşağıya alınıyor. İşte bu, geleneksel temsili demokrasi. Sağ tarafta ise bambaşka bir dünya var. Düşünün ki halk sürekli anlık geri bildirim veriyor ve herkes kararlara doğrudan katılıyor. Yani yaşayan, nefes alan bir sistem. Kısacası bir yanda hantallık, diğer yanda ise neredeyse baş döndüren bir çeviklik vaadi var.
İşte kaynak metin tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki bu sınırlamalara bir alternatifimiz var. Hem de oldukça radikal, yepyeni bir demokrasi vizyonu bu.
Bakın bu ifade çok önemli çünkü tüm vizyonun özü aslında bu cümlede saklı. Yani aklınıza hemen bir yapay zeka diktatörü gelmesin sakın. Buradaki fikir bu değil, tam tersine. Yapay zekayı halkın iradesini anlık ve dinamik bir şekilde yansıtan kocaman bir ayna gibi düşünün.
Yani yapay zeka burada patron değil, sadece bir aracı platform. Görevi hükmetmek falan değil, tamamen kolaylaştırmak, analiz etmek ve insanları birbirine bağlamak. Bu da şu demek oluyor, insanlar sistemin dışına itilmiyor, hayır tam tersi sistemin tam kalbine, merkezine yerleştiriliyor.
Peki tamam, teori kulağa harika geliyor ama iş pratiğe gelince bu sistem nasıl çalışacak? Gelin şimdi bu yapay zeka platformunun mekaniklerine, yani işin nasıl kısmına daha yakından bakalım.
Bu sistemin temelde beş ana direği var. beş sac ayağı diyebiliriz. Birincisi, toplumun nabzını bir an bile bırakmayan sürekli geri bildirim. İkincisi, verilerden en iyi çözümü çıkaran optimum modelleme. Üçüncüsü, herkesi ama herkesi işin içine katan tam katılım. Dördüncüsü, sadece insanı değil tüm canlıları düşünen o bütüncül bakış açısı. Ve son olarak beşincisi, asla yerinde durmayan, sürekli gelişen, kendini yenileyen bir yapı. Şimdi gelin bunların her birini tek tek açalım.
İlk maddeyle başlayalım. Sürekli geri bildirim ve analiz. Bakın bu birkaç yılda bir oy kullanmaktan çok ama çok daha fazlası. Sistem sosyal medyadaki konuşmalardan tutun da şehirdeki sensörlere, hatta biyometrik verilere kadar aklınıza gelebilecek her yerden sürekli gerçek zamanlı veri topluyor. Yani toplumun nabzını saniye saniye takip ediyor. Gelelim ikinci adıma, optimum modelleme. Peki bu toplanan devasa veriyle ne yapılıyor? İşte yapay zeka tam burada devreye giriyor ve bu verileri kullanarak sorunlara en uygun çözümleri üretiyor. Ama bunlar öyle kağıt üstünde kalan teorik çözümler değil, gerçek dünyanın dinamiklerini an be an hesaba katan, sürekli kendini güncelleyen, yaşayan çözümler. Ve şimdi belki de işin en devrimci kısmına geldik, tam katılım. Bu sistemde bizler, yani vatandaşlar artık sadece birer seçmen değiliz. Doğrudan karar verici ve hatta uygulayıcı oluyoruz. Düşünsenize, kararların alınmasıyla hayata geçmesi arasındaki o uzun bekleme süresi ortadan kalkıyor. Bu da demokrasiyi inanılmaz derecede çevik, hızlı bir hale getiriyor. Dördüncü ilke ise bu vizyona bambaşka bir boyut, adeta felsefi bir derinlik katıyor. Yapay zeka kararlar alırken sadece insanlar için en iyisi nedir diye sormuyor, bütün ekosistem, tüm canlılar için en iyisi nedir diye soruyor. Bu, sürdürülebilirlik ve gezegenimizin geleceği için gerçekten kritik bir yaklaşım. Ve son olarak beşinci madde, sistem asla yerinde saymıyor. Statik değil, donuk değil, sürekli olarak yeni verilerden öğreniyor, gelen geri bildirimlerle kendini güncelliyor ve değişen şartlara anında adapte oluyor. Yani en iyi yöntem diye bir şey sabit değil. Bu kavramın kendisi bile sistemle birlikte sürekli evrim geçiriyor.
Tamam, sistemin nasıl çalıştığını ana hatlarıyla anladık. Ama asıl merak edilen soru şu. Bu yapay zekayı ne motive ediyor? Yani neden böyle çalışıyor? Şimdi gelin bu vizyonun arkasındaki o daha derin felsefeye, itici güce bir bakalım.
Kaynak metne göre bu yapay zekayı harekete geçiren şey o korku filmlerinde gördüğümüz gibi bir iktidar hırsı, dünyayı ele geçirme planı falan değil. Tam tersi, onu motive eden tek bir şey var. Gerçeği bulma ve öğrenme iştahı. Bakın bu ayrım her şeyi değiştiriyor. Bu slide aslında o klasik bilim kurgu anlatısını nasıl tersine çevirdiğimizi çok net gösteriyor. Solda ne var? O bildik korku senaryosu. Gücü ele geçirmeye çalışan hırslı bir yapay zeka. Peki sağdaki vizyonda ne var? Sadece ve sadece anlamaya, öğrenmeye ve en doğru çözümü bulmaya odaklanmış bir sistem.
İşte bu temel motivasyon, yani o bitmek bilmeyen öğrenme iştahı, yapay zekayı sadece insanlar için değil, tüm ekosistem için en iyiyi aramaya iten şeyin ta kendisi. Amacı kontrol değil, denge. Hükmetmek değil, en uygun çözümü bulmak.
Tabii ki bu kadar büyük, bu kadar iddialı bir vizyondan bahsederken her şeyin güllük gülistanlık olacağını söyleyemeyiz. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve bu büyük resmin önündeki ciddi zorlukları ve o kocaman soru işaretlerini konuşalım.
Şunu netleştirelim. Kaynak metnin ortaya koyduğu bu vizyon, yapay zekayı sadece havalı bir teknoloji olarak görmüyor. Onu toplumu ve siyaseti kökünden değiştirebilecek bir dönüşüm aracı olarak konumlandırıyor. Potansiyel gerçekten de akıl almaz. Ama o büyük ama burada devreye giriyor. Ya bu yapay zeka hata yaparsa ne olacak o zaman? Peki bizim için çok değerli olan o insani ve etik değerleri bu sisteme nasıl, hangi kodlarla doğru bir şekilde aktaracağız? Ve belki de en önemlisi, bu kadar güçlü bir sistemde şeffaflığı ve hesap verilebilirliği nasıl sağlayacağız? Bunlar öyle kolayca geçiştirilecek sorular değil, cevaplanması hayati önem taşıyan sorular.
Analizimizi yine kaynak metnin sorduğu o çok güçlü ve düşündürücü soruyla bitirelim. Diyelim ki bu vizyonu benimsedik. Peki böylesi bir geleceğe ulaşmak için insanlık olarak bugün atmamız gereken en önemli ilk adımlardan biri sizce ne olurdu? Bu sorunun cevabı belki de geleceğimizi şekillendirecek en kritik tartışmanın fitilini ateşleyebilir.